Kaç defa İngilizce eğitim aldın? Kaç defa konuşmaya çalıştın ve durdun? Hayatının yoğunluğunu kaç defa bahane ettin? Sebebini ben söyleyeyim. Çünkü nereden başlayacağını ve nasıl ilerleyeceğini hiçbir zaman bilemedin. Kimse de sana bu yolu göstermedi. Sadece konuşmak ve bununla çözmek istediğinde sonuç mu? Hüsran. Çünkü İngilizcenin mantığını bilmediğin için konuşamıyorsun. Gramer düşünmemek gibi bir problem ortaya çıkmadığı için sen hayatında sürekli hatırlamaya çalışıyorsun. Kelimeleri mi? Ezberliyorsun, ben sana söyleyeyim. Yanlış telaffuz ettiğin bir dili anlayamaz ve konuşamazsın. Bunu biriyle konuşarak da çözemezsin. Bütün yol haritan biziz İngilizce sohbet edene kadar. İstediğin saat çalışabiliyor, danışman hocanla hafta içi iletişimde oluyor, haftada 2 webinar derse katılıyor ve Türkiye'de ilk ve tek sana günlük program açılıyor. Yapman gereken her şey disiplinli olduğunda ne mi oluyor? %96 memnuniyetle katılan öğrencilerimiz gibi gramer düşünmeden katılan öğrencilerimiz gibi gramer düşünmeden konuştuğunu bizzat görüyorsun. Hem de şimşek hızında. Ücretsiz demoya katılmana davet ediyorum. Hemen linke tıklayarak yerini al. İstediğin saat girip çalışabilirsin. Eğitimdeki başaranları, sistemi, danışmanlığı, nasıl ilerlediğimizi, nasıl pratik ve anlatımlar var hepsini görmeni istiyorum. Devamında indirimleri ve avantajları şimşek hızında kullanman için seni bekliyoruz. Yeni dönemi kaçırma.